Merhaba, bugün sizler için Türkiye'deki konut piyasasını hareketlendirecek çok önemli bir gelişmeyi ele alıyoruz. Yeni sosyal konut projeleri. Hükümet, yüksek kira fiyatlarına çözüm bulmak ve dar gelirli vatandaşların ev sahibi olmasını sağlamak amacıyla yeni bir sosyal konut hamlesi başlatıyor. Bu büyük planın en dikkat çekici yanı ise hedef tam 500 bin konut. Bu projelerin büyük bir kısmı özellikle kira fiyatlarının en yüksek olduğu büyük şehirlerde inşa edilecek. Peki bu konutlar kimlere hitap ediyor? İlk evini alacak gençlerden emeklilere, dar gelirli ailelerden memurlara kadar geniş bir kitleyi kapsayacak bu projelerle ilgili yeni destekler de yolda. Hükümet, uzun süredir gündeminde olan bu projeleri deprem bölgesindeki yoğun inşa çalışmaları nedeniyle ertelemişti. Ancak deprem bölgesindeki konut teslimatları hızlandıkça bu yeni projelere daha fazla kaynak aktarılması planlanıyor. Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz'ın da belirttiği gibi, deprem yükü hafifler hafiflemez yeni bir hamle yapacağız. Kiralar aşağı doğru gelecek. Bu projelerin bir başka önemli detayı da sadece satış odaklı olmaması. Özellikle İstanbul gibi büyük şehirlerde konutların bir kısmı uygun fiyatlarla kiraya verilecek. Böylece kira fiyatlarında ciddi bir düşüş hedefleniyor. Peki bu projelerin detayları neler? 500 bin konut, 3 yıl içinde tamamlanması hedeflenen bu konutların büyük çoğunluğu büyük şehirlerde yer alacak. Destekler, ilk kez ev alacaklara, emeklilere ve dar gelirlilere yönelik yeni finansal destekler bekleniyor. Kiralık konutlar, konutların bir kısmı satılmayacak. Piyasadaki kira dengesini sağlamak için uygun fiyatlarla kiraya verilecek. OSB'lere yakın konutlar, organize sanayi bölgelerinde OSB, çalışanlar için işyerlerine yakın yerleşim yerleri oluşturulacak. Bu sayede hem çalışanların ulaşımı kolaylaşacak, hem de şehir merkezlerindeki yoğunluk azalacak. Bu projelerin Türkiye ekonomisi ve konut piyasası üzerinde önemli etkileri olması bekleniyor. Yüksek kira fiyatları düşebilir, ev sahibi olmak daha erişilebilir hale gelebilir. Bu videoyu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Gelecek videolarda görüşmek üzere.